Denizin içinden çıkartılan doğal sedef malzeme kullanarak hazırlanmış, bir bakıma da sizin onu yeniden denize götürmenizi bekleyen farklı ve özel bir dalgıç saatini bugün kanalımıza konuk ediyoruz. Birkaç ay önce Spinnaker markasının Türkiye pazarına girdiğini yine buradan duyurmuştum hatırlarsanız. Sonrasında da yanılmıyorsam yirmi dört saatte stoklar tükenmişti. Daha sonra yeniden stoklara girince bu sefer Dumas modelini kanalda inceleme şansını bulmuştum. Ancak o dönemde yine kısa sürede stoklar tükendi. Aslında bu mikro brand dediğimiz ufak markaların genel bir sorunu diyebiliriz. Yine kanalda incelediğim Christopher Ward ya da incelemeye çalışıp stok bulamadığım için inceleyemediğim Baltic gibi markalarda da aynı şey sık sık oluyor. Yani girip firmanın kendi sitesine de baktığınızda modellerin yarısının stoğu olmadığını hemen fark edeceksiniz. Ancak iki üç ayda bir stok yenilenebiliyor ve sonrasında da yine kısa sürede tükeniyor. Bunun sebebi tabii ki bu firmaların yeterli finans gücüne sahip olmamaları. Bir Seiko, bir Citizen ya da bir Tissot gibi binlerce saat üretme güçleri yok ve muhtemelen saatler satıldıkça yeniden üretim yoluna gidiyorlar. Yani stokların sadece ülkemizde değil globalde de böyle dalgalı olmasının ana sebebi bu gibi görünüyor. Neden bunları anlattım? Çünkü bu sefer ben size yeni stokların geldiğini haber vermiş olmadım. Pek çok takipçi arkadaş kendileri fark edip Instagram hesabımdan beni uyardılar. Açıkçası çok da hoşuma gitti bu durum. Neyse efendim, ben de neler gelmiş diye hızlıca bir göz attım ve pek çok yeni model arasında ki özellikle G M T modelleri de gelmiş, bu sedef kadranlı Hull Pearl Diver modeli dikkatimi çekti. Türkiye distribütörü Teksaat firmasına ulaşıp numune olarak kanalda incelemek üzere bu saati bana yollamalarını rica ettim. Sağ olsunlar, yine kırmadılar beni. Öncelikle bu modeli incelemek istememdeki en büyük sebep yakın zamanda Orient Star saatleri incelerken dikkatimi çeken fazlasıyla beğendiğim sedef kadranlı modellerdi. O zaman da aslında aklımdan sedef kadranın dalgıç saatine de çok yakışacağını geçirmiştim. Spinnaker'ın bu fikri hayata geçirdiğini görünce ve üstelik saatlerin limitli adet üretimi olduğunu, Türkiye dışında da kendi siteleri dahil her yerde stokların tükendiğini fark edince bu seçim kaçınılmaz oldu diyebilirim. Evet, bu sedef kadranlı varyantlar toplam yedi yüz elli adet limitli üretilmiş. Mavi ve yeşil üç yüzer adet ve de beyaz da yüz elli adet. Beyaz sanırım zaten Türkiye'ye hiç gelmemiş ama diğer iki renk bugün elimizde ve şimdi masaya yatırıp incelemeye başlamanın tam zamanı. Saatin kasa çapı kırk iki milim, uzunluk elli milim ve kalınlık değeri de on dört milim. Bu kasa yapısına literatürde yastık kasa deniyor. En çok Panerai'nin Luminor modellerinde karşımıza çıkan, aslında geçmişi çok daha eskilere dayanan alışılmışın dışında bir kasa tasarımı bu. on dört milim kalınlık kulağa fazla gibi gelse de aynı kasayı üstelik genelde kırk dört milim çapla kullanan Panerai saatlerin on beş milim kalınlığında olduğunu da hatırlatmak gerekir. Yani bu kasa tasarımının karakteristik bir özelliği bu ve bilek üzerinde adeta bir yastık gibi oturarak beklenmedik bir konfor sunması sebebiyle de bu ismi alıyorlar diyebiliriz. Kasanın yan yüzeyleri cilalı parlak yüzeylere sahipken üst yüzeylerde fırçalı mat işçilik tercih edilmiş. Saat üç yönünde tepe korumalarıyla güvence altına alınan tepe bir dalgıç saatinden beklenildiği üzere vidalanarak açılıp kapatılıyor. İrice tasarımı sayesinde de kolayca kavrayıp kullanmak mümkün olmuş. Spinnaker logosu da tepe üzerine işlenerek saatin genel kalite hissi arttırılmış. Fiyatından beklenmeyecek güzel detaylar bunlar yine.
Tepeye benzer şekilde bezel de tırtıklı ve kavrayıp çevirmesi kolay olacak şekilde kalınca tasarlanmış. yüz yirmi klikte bir turu tamamlayan bezelin dönme hissi gayet üst düzey ancak çok hafif geri kaçma yaptığını da belirtmem gerekiyor. Yine de beklediğimden çok daha başarılı bir aksiyon hissi sunuyor. Bezelin iç kısmında ise seramik malzeme kullanılarak yine daha pahalı saatlerde gördüğümüz bir detay tercih edilmiş. Seramik malzeme hem ışıkta daha fazla parlamasıyla hem de çizilmelere karşı üstün direnciyle son dönemde oldukça popüler. Arka tarafta bizi vidalı kapak bekliyor. Bu saat tam üç yüz metre su geçirmezlik değeri vaat ediyor ve genelde bu değere ulaşan saatlerde cam kapak tercih edilmediğini biliyoruz. Alışılmış şekilde marka ve model adlarını ve kodlarını da kapak üzerine işlenmiş olarak görebilmek mümkün. Kapağın altında Seiko'nun kendi güncel saatlerinde dört R otuz beş adıyla kullandığı, dış piyasaya ise N H otuz beş adıyla verdiği otomatik mekanizma mevcut. Kanalda bu mekanizmayı kullanan pek çok saat inceledik zaten öncesinde. Son derece sağlam ve güvenilir bir mekanizma. Kısaca özetlemek gerekirse saatte yirmi bir bin altı yüz vuruş yapan, elle kurma ve hacking yani saniye durdurma özelliklerini de destekleyen son derece yeterli ve güvenli bir otomatik mekanizma. Ön yüze geçmeden önce bilezikten de bahsedelim. yirmi iki milim genişliğindeki bacak açıklığına solid end link yani masif çelik baklalarla bağlanan gayet kaliteli bir bilezik söz konusu. Tüm baklalar da aynı şekilde masif çelik ve ciddi bir ağırlık ve tokluk hissi sunuyor. Bileziğin üst yüzeyleri fırçalı mat, yan kısımları ise tıpkı kasada olduğu gibi cilalı parlak yüzeylerden oluşturulmuş. Klipse doğru hafif bir taper yaparak yirmi milime daralıyor ancak sanki biraz daha daralsaymış daha da zarif bir görünüm ortaya çıkacakmış. Çift korumalı klips de gayet yeterli ve saatin giriş seviyesi rakiplerinden bence bir adım önde oluşunun güzel bir ispatı olmuş. Klips içerisinde dalış saatlerinde görmeye alıştığımız uzatma aparatında mevcut olduğunu belirteyim. Evet, bileziği bayağı başarılı buldum ancak bence bu tarz yastık kasa saat tasarımlarında tıpkı Panerai'de de olduğu gibi deri ya da silikon kayışta çok ciddi fark yaratıyor. Panerai saatler zaten farklı farklı deri kayışlarla kolayca kombinlenebilmesiyle ön plana çıkıyor ve dikkatli gözler fark etmiştir, Panerai'de pek fazla çelik bilezikli model opsiyonu sunmuyor senelerdir. Bu saatte bence her ne kadar bileziği beklediğimin çok üzerinde bir kalite sunsa da deri ya da silikon kayışlarla da kasa hatlarını ortaya çıkartarak kullanılabilecek bir saat. Sırf bunu göstermek için yine Hull serisinden bu lacivert modeli de göstermek istedim size. Bileziksiz modeller nispeten daha da uygun fiyatlı olur. Bu da ayrı bir avantaj ama bilezik kullanma eğiliminiz varsa her zaman söylediğim gibi bilezikli olanı alıp daha sonra deri kayışlar satın almak elbette daha mantıklı bir tercih olacaktır. Saatin nihayet ön yüzüne geldiğimizde bizi hafif bombeli safir bir cam karşılıyor. Bu markanın benzer fiyat segmentindeki rakiplerinden en büyük farkı bu safir cam kullanma gayreti ve başarılı bilezikleri diyebilirim sanıyorum. Çizmesi çok çok zor, ömürlük bir malzeme diyebiliriz kolaylıkla safir için. Kadrana geçtiğimizde ise bu limitli seriye özel hakiki sedef malzeme hemen dikkatleri çekiyordur. Sedefin doğası gereği her bir saat ayrı ayrı desenlere sahip, yani hepsi aslında birbirinden farklı ve özgün diye düşünebiliriz. Ayrıca bu yüzey ışıkta da çok hoş renk geçişleri sunuyor gördüğünüz üzere. Kadrana baktıkça insana denizi hatırlatan bir dalgıç saati olmuş. Bence müthiş bir detay.
Kadranın en dışında yer alan bu çembere railroad diyor yabancılar. Tren raylarını andırdığı için literatüre bu isimle girmiş ve dakika indislerini bu şekilde takip edebilmek daha kolay olur diyebiliriz. Saat on iki pozisyonunda çift, altı ve dokuz pozisyonunda ise tek dikdörtgen indisler kullanılmışken diğer saatlerde yuvarlak indisler tercih edilmiş. Saatin okunurluğunu önemli etkileyecek güzel bir tercih. Akrep ve yelkovan da yine basit ve kolay okunmayı destekleyecek türden düşünülmüş. Kadranda, kollarda ve hatta bezel üzerindeki sayılarda kullanılan fosfor gayet yeterli. Kadranı kolayca görsel bir şölene çeviriyor denilebilir. Üst kısımda Spinnaker yazısına, alt kısımda ise otomatik ve üç yüz metre su geçirmezlik bilgisine yer verilmiş. Bu sedef kadranlı iki renk üç yüzler adet limitli üretildikleri için bu bilgiye de kadranın en altında saat altı pozisyonuna yer verilmesi çok hoş bir detay olmuş bence. Kadran tasarımında sanıyorum tek eleştirebileceğim kısım tarih penceresi olmuş. Saat üç yönündeki pencere gayet de güzel bir çerçeveyle desteklenmiş ancak arka fon rengi olarak siyah seçmeleri ve pencerenin de olması gerekenden bir tık ufak tasarlanmış olması okumayı çok zorlaştırmış. Benim gibi gözleri artık yavaş yavaş iyi görmemeye başlayanlar için tarihi okumak oldukça zor olacaktır diye düşünüyorum. Evet, bugün Spinnaker Hull Pearl Diver koleksiyonunun limitli üretim iki rengini birden inceleme fırsatımız oldu. Anlattıklarım elbette ki bu tüm Hull Diver koleksiyonu için geçerli aslında ve sedef kadranı olmayan standart modelleri de bence özellikle yastık kasa tasarımı, seramik bezeli, safir camı ve üç yüz metre su geçirmezlikleriyle çok çok iyi alternatifler. Ama her zaman söylediğim gibi sadece benim sözlerimle hareket etmeyin. Sanıyorum yüzlerce yabancı kaynaklı inceleme videosu vardır bu modeller hakkında internette. Ben elimden geldiğince ışık tutmaya çalışıyorum sizlere. Araştırıp seçim yapmak elbette sizlere kalmış. Videonun başında da hatırlattığım üzere birkaç ay önce de yine Spinnaker'ın bu sefer Dumas modelini incelemiştim. Neredeyse tüm renklerini yan yana gösterdiğim o video sonrasında stokları hemen tükenmişti ama yanlış görmediysem o modelin de pek çok rengi, hatta Seiko'nun G M T makinesini kullanarak geliştirilmiş yeni G M T versiyonu da Türkiye'ye gelmiş. Eğer vaktiniz varsa hemen şimdi buraya tıklayarak önceden hazırlamış olduğumuz bu Dumas model incelemesini de izleyebilirsiniz efendim. Hoşça kalın, saatlerle kalın arkadaşlar.